Kibarız da ha, damarıma da basma yani. Nezaketimi zayıflık sanma, suskun olduğuma aldanma. Diz üstünde durduğumuz içindir sebebim olup. Sadece hayat istiyorum, bir şey demeyeceğiz. Bir elleri göreyim mi? Harikasınız. Nezaketimizi zayıflık sananlara geliyor. Hazır mıyız orkestra? Son, iki, son, iki, üç, Allah! Beni kendime kırdırma, gel aklımı bulandırma. Asaletim hazinemdir, gel el aleme güldürme. Gel aşkı heba etme, saygımı ziyan etme. Diz üstüne çökmüşken gel nezaketi incitme. Sabır taşıyız aslında, bekler durur huzurunda. Sonunda kavuşmak varsa üzülmeyiz icabında. Aşk ehliyiz aslında, yanar durur huzurunda. İstediğin el olmaksa yıkılmayız icabında. Nezaketimi zayıflık sanma, suskun olduğuma aldanma. Diz üstünde durduğumuz içindir sebebim olup ayağa kaldırma. Nezaketimi zayıflık sanma, suskun olduğuma aldanma. Diz üstünde durduğumuz içindir. Sadece darbuka solo istiyorum biraz. Şöyle bir Arap alayım eller. Nezaketimi zayıflık sanma. Ona göre. Aynen böyle devam ediyorum. Dizi yerine bizi izlediğiniz için. Bugün çok eğleneceğiz. Kızlar, aferin aferin, oynayın siz orada. Ay kurban olsunlar ya. Hiç bozma. Sahibinden izin aldım şimdi söyleyeceğim eserin. Ben dedim ki bu eseri, bu türküyü, bu besteyi farklı söylüyorum. İzin veriyor musun?
Dedi, abi dedi ne demek ya falan dedi, sağ olsun. Gönlü geniş, güzel yürekli bir adam. Hatırlayacaksınız. Hatırlayacağın şarkıyı şimdi. Ya bu harbiden bak. Bütün istekleri sana mı veriyorlar? Hep aynı kişiden 20 tane istek aldık biz. Allah Allah. Ve aynı bir dakika. <laughs> Aynı kalem, aynı yazı karakteri. Yani bir kişi oturmuş benim playlistimi karışıyor oradan. Şunu söylesin. Bunu da söylesin. Böyle program mı olur? Şunu da söylesin. <laughs> Kim bu istekleri yollayan, ne olur söyleyin. Bacım siz misiniz? Siz misiniz? Bu pembe kalemi istiyorum sonra. <laughs> Hep aynı kalemi kullanıyorlar. Bir saattir 20 tane aynı kişiden istek geliyor ya. Bari bunları bir sıralamaya sokun. Rica ediyorum. Ha orada mı pembe kalem? Vay, pembe kalem orada vallahi. Kalemi istiyorum sonra. Anısı var. Yalnız şöyle yapar mısınız? Bir de böyle güzel bir kağıt bulmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye hepsini yazın ki ben... Düzenli olsun yani. Konser gibi olsun yani. Aşktan ölen Orhan ölmez diyorlar. Kırılan kalp tekrar sevmez diyorlar. O gitti bir daha da dönmez diyorlar. Söylesene, söyle, inanayım mı? Hayır, girmiyoruz beraber. Aşktan ölen Orhan ölmez diyorlar. Kırılan... Merhaba, bir dakika bak. Sen devam ettirsin. Deminki hanımefendinin arkadaşı değil mi? Bana haber yolladı, haber. Mektup yolladı bana. Merhaba, ondan mı? <laughs> Seni çok üzdüm, çok kırdım. Ama ne yapabilirdim? Annemler izliyordu. <laughs> Teşekkür ederim. Yok yok, öyle bir şey yazmıyor. <laughs> Sizin adınızı öğreneyim. Adın ne senin?
Nuran.
Ne, bir daha söyle, duyamadım.
Nuran.
Nuran. Efendim Nuran Hanım'ı bir alkışlar mıyız rica ediyorum. Nuran, bu alkışlar senin için bak. Korkulacak bir şey yokmuş burada. Bu arada ona da gitti ki seni unutmuş. <laughs> Kafelerde, diskolarda eğleniyormuş de.
Aşktan ölen Orhan ölmez diyorlar. Kırılan kalp tekrar sevmez diyorlar. O gitti bir daha dönmez diyorlar. Söylesene söyle inanayım mı? Söylesene söyle inanayım Allah Allah. Aşktan ölen tekrar ölmez diyorlar. Kırılan kalp tekrar sevmez diyorlar. O gitti bir daha dönmez diyorlar. Söylesene söyle inanayım mı? Söylesene söyle inanayım Allah Allah. Hayatı tesbih yapmışım sallıyormuşum. Adını duydukça oradaki beyefendiler ve hanımefendilerden birkaç tanesini sahneye alalım, tamam mı? Sen yardımcı ol, tut ellerinden. Geçmişine sayıyormuşum. Gelmişine, geçmişine. Arka taraf elleri göreyim. Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halime. Gelmişine, geçmişine sayıyormuşum Allah Allah. Gelmişine, geçmişine. Bravo, aynen devam çocuklar.
Aşktan ölen tekrar ölmez diyorlar. Engin Bey de aşağıda beklesin, ne olur ne olmaz. Tamam, hemen geçsin ama. Kırılan kalp tekrar... Yok. Biraz bu tarafa gelin çocuklar. Sen de biraz bu tarafa gel. Hah, biraz yanımda durun. Ay kurban olurum. Sağ ol. Ama gitme, gitme hemen ne olur. O gitti. Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halime. Gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Darbuka. Hayatı tesbih
Yapmışım, sallıyormuşum.
adını duydukça ağlıyormuş. Abarttım ben de. Ne deliriyorlarmış benim halime. Gelmişine ne ayıp. Burayı söyletmeyin çocuklara. <laughs> Burası yok, burası yok, burası yok. Darbuka. Efendim dansçı arkadaşlarımızı bir alkışlar mıyız? Bir türkü albümümüz vardı. O türkü albümünden bir şey söyleyeceğim ama hiç kesmiyorsunuz çocuklar. Oynuyoruz. Tamam. Şimdi alıyorum bunu da. Hiç kesmiyoruz. Çiçeklere ekiliyor. Allah Allah. Güzelim haydi haydi. Bahçaya dikiliyor. Aman güzelim, nasıl edelim? Gel yanıma sevdiğim, bize gidelim. Aman güzelim, nasıl edelim? Gel yanıma sevdiğim, sevdiğim, bize gidelim de haydi koçlar. Sen orada, ben burada. Güzelim haydi haydi. Böyle zor çekiliyor. Aman güzelim, nasıl edelim? Gel yanıma sevdiğim, bize gidelim. Aman güzelim, nasıl edelim?